Evet, şimdi masajımızı gösteriyoruz. Karın masajı yapalım. Öncelikle yukarıdan aşağı doğru. Sonra evet. Sonra yarım ay sağdan soldan sağa doğru, pardon. Her zaman mideyi harekete geçirmek gerekiyor. Hop. Hop, çok fazla değil. Yine ayağımızı alıyoruz, midemize götürüyoruz. Daha sonra her zaman yine sağdan, evet sağdan sola doğru mideyi hareketlendiriyoruz. Yani gazı harekete geçiriyoruz sadece burada. Kendini sıktı gördüğünüz gibi. Benginin şurada bir gaz var. Zaten hissedersiniz, gaz kendini vurduğunuzda hissediliyor. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bir kere yaptım. Bu. Sakın kaçırmayın gazını. İki. Yüz ifadesi değişiyor gördüğünüz gibi. Bırak bebeğim ayağını. Hop. Bengi. İki. Bırakmayın. Gaz yine. İki. Bu üçüncü. Tamam. Artık yine böyle rahatlatalım. Sonra tam göbek deliğinden, değil mi kuzum? Göbek deliğimizden genişleteceğiz şimdi. Yani mideyi genişletiyoruz ki